Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin dayıcısıyım. Uzun zaman oldu sizlerle şöyle masa başına geçip de bir şeyler yapmıyoruz. Üstelik bugün sizlerle farklı bir şeyler yapacağız. Bunca zamandır artık beni iyice tanıdınız diye düşünüyorum. Benim bitkileri, çiçekleri ne kadar çok sevdiğimi de biliyorsunuz. Bu bitki aşkım da gün geçtikçe katlanarak artıyor ve eve her gün yeni bir bitki getiriyorum. <laughs> Pon şu anda bana gülüyor. <laughs> O biraz bu durumdan rahatsız oluyor. Her yer, evin her yerini çiçek doldurdun diye. Ama durduramıyoruz efendim. <laughs> Yani bu içimdeki bitki aşkını durduramıyorum. Gün geçtikçe katlanarak artıyor. Ben bunu şöyle düşünüyorum sevgili Pon. Gerçi erkekler de seviyor ama kadınsal bir içgüdü diye düşünüyorum. Bir bakım, bir annelik. Evet, bana hak veriyorsun. Ya bir anne değilim ama böyle düşünüyorum. Çocuğum olsa bu kadar severdim. <laughs> Sevdikleriniz için hep bir şeyler yapmak istersiniz ya. İşte ben de bugün bitkilerim için bir şeyler yapmak istiyorum. Evet, onların suyunu veriyorum. Bazen gübrelerini veriyorum ama bu yeterli değilmiş. Bitkileri nasıl daha güzel bir şekilde büyütebilirim diye araştırdıkça sadece sulamanın ve güneş ışığının yeterli olmadığını öğrendim. Ve bu öğrendiğim bilgileri de sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bilmeyenleriniz varsa benim gibi onlar da öğrensinler. Ve bence bunu yaşayan tüm insanların da bilmesi gerekir. Çünkü çok güzel bir geri dönüşüm. Doğa bize bir şeyler veriyor ve biz ona bunu geri veriyoruz ki bize güzel güzel çiçekler, bitkiler, meyveler versin diye. Şimdi biz sizlerle birlikte bu bitkilerin topraklarını zenginleştirip güçlendireceğiz. Daha verimli olmasını sağlayacağız. Çünkü onlar ne kadar böyle büyük yapraklı ve güzel olursa o kadar gösterişli ve ev dekorasyonu için de bir o kadar güzel oluyor. Ayrıca bu süreci sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Çünkü bu hemen iki gün sonra olacak bir durum değil. En azından bir iki üç ay falan geçmesi lazım ki bu büyüme sürecinin ne kadar olumlu bir şekilde ilerlediğini görebilelim. Bu arada zamanda çok fazla toprakla haşır neşir olduğu için Pon'dan da deneyimlerini ve tecrübelerini alacağım. Kendisi bu konuda benden daha tecrübeli. İşimiz biraz fazla gibi, hemen bu işe başlayalım. Ben de çocuklarımın yerini, yurdunu, yuvasını yapmış olayım. O zaman başlıyoruz. Öncelikle toprağa ihtiyacımız var. Bu topraklardan bir tanesi böyle hazır aldığımız bir torf. Diğeri de bahçe toprağı. Bu bahçe toprağı dört kiloluk bir saksı içerisinde ama bunun içinden biraz aldık çünkü torfumuz biraz daha az. Miktarların eşit olması gerekiyor. Ben bunların hepsini kullanacağım çünkü birkaç tane saksı içerisinde yapacağım bu karıştırdığım toprağı. Yani üç altı, üç altı, yedi kilo civarında bir toprağımız olacak. Öncelikle bu ikisini karıştırmakla başlıyorum. Şöyle büyükçe bir leğen aldım. Bütün toprakları içerisine döküyorum.
Torfu da ekliyorum. Bahçe toprağı çok sert ve sıkışık bir haldeydi. Torf biraz daha yumuşak ve daha hava alabilir bir toprak ve toprağın da hava alması lazım. Su drenajının olabilmesi için de. Bu yüzden de bu iki toprağı birbirine karıştırıyoruz. Bu torf malzeme hayvan atıkları, denizdeki yosunlar gibi bazı organik maddelerin çürümesinden oluşuyor. Yani bir saksı bahçe toprağı koyduysak bir saksı da torf koymalıyız. Şimdi ben bunun ortasını biraz çukurlaştırdım ve bunun içerisine benim ekleyeceğim bazı organik malzemeler var. Evimizde her gün kullandığımız meyveler, sebzeler var ve biz bunları farkında olmadan çöpe atıyoruz. Atık diyoruz bunlara. Bunlar aslında atık değiller. Bunlar aslında toprağın ihtiyacı olan organik maddeler. Şimdi biz de toprağa bu ihtiyacı olan elementleri vererek onun daha güzel bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Bu bence aslında çok müthiş bir döngü. Toprak bize yiyecek veriyor, meyve veriyor, sebze veriyor. Biz onu yiyoruz. Biz bunu tekrar toprağa verdiğimizde o zenginleşerek bize aynı meyveyi daha güzel bir şekilde sunuyor. Harika bir şey değil mi? Yani doğadaki hiçbir şey boşa gitmiyor. Aslında hepsinin bir hizmeti var. Canlılar için, hayatın devam edebilmesi için. Bence muazzam güzel bir şey. Şimdi bu malzemelerden ilkiyle başlıyoruz. Nedir? Muz kabuğu. Marketten böyle ufak muzlardan aldık. En uygun ya da eğer bulabiliyorsanız kenara atılmış çürük olanları da toplayabilirsiniz. Manavdan rica ederek bunları alabilirsiniz. Muz kabuğu bitkinin potasyum ihtiyacını gideriyor. Potasyum da bitkinin renginin gelişmesi, eğer meyve veriyorsa bunun tadının çoğalması, kök gelişimi ve hastalık ve susuzluğa dayanımını arttırıyor. Yani en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi potasyum, o da muz kabuğu. Şimdi bu muz kabuklarını ufak ufak toprağın içine keserek veriyorum. Benim muzlarım biraz küçük olduğu için, toprağım da biraz fazla olduğu için yedi sekiz tane muz kabuğu kullanıyorum. Kabuklarını biz yiyemiyoruz ama bitkilerimiz için şahane bir besin. Vitamini kabuğunda derler ya, aynen öyle. Potasyumu verdik. Şimdi bir diğer ihtiyaca geçiyoruz. O da yumurta kabukları. Yumurta kabukları da kalsiyum sağlıyor. Kalsiyum da bitkinin köklerini güçlendirmeye yarıyor. En fazla kalsiyum da yumurtanın kabuklarında var. Ayrıca yeni çıkan bebek yaprakları için de çok faydalı. Bunları da yine böyle ellerimle ufak ufak kırıyorum. Yumurta kabuklarından da ben sekiz tane ekledim. Yumurtaları da ekledik. Şimdi sırada portakallar var. C vitaminiyle devam ediyoruz. Portakallar biraz asitik yapıda olduğu için bunlardan biraz daha az miktarda koyacağım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Bu kadar yeterli. Bunların üzerine de bir tepeleme tatlı kaşığı kahve koyuyorum. Ve şöyle bir tepeleme tatlı kaşığı da tarçın. Tarçın da haşerelerin gelmesini önlemesi için. Ve şimdi biraz da yeşillik. Ben şöyle bir karışım yaptım. Bunun içinde ne var? Dereotu sapları, maydanoz sapları, böyle salatadan çıkan bir tane marul kökü var. Onu da ziyan <laughs> etmedik, onu da koyduk. Bir çiçeğimizin yaprağı vardı. O yanlışlıkla koptu. Onu da ekledim. <laughs> <laughs> Bir minik de patates var. <laughs> Yine aşırıya kaçmadan birazcık ekledim. Azı karar, çoğu zarar. Ve ekleyecek son bir malzememiz daha kaldı. Kahvaltıdan kalan çay. <laughs> Çayı neden koydum? Çayın en büyük katkısı da toprağın nemli kalmasını sağlaması. Şimdi bunları bir güzel karıştırmaya geçiyorum. Ben bunu artık elle karıştıracağım. Toprağı karıştırdık. Şu an çok zengin bir toprak elde ettik. Unutmadan son bir işlemimiz daha vardı. Aspirin. üç tane saksı yapacağım için saksılarım biraz da büyük olacağı için ben toplamda üç tane kullanacağım. Bunları böyle bir kabın içinde kaşıkla eziyorum. Toz haline getiriyorum. Hemen saksımı aldım. Saksının dibinde delikler var ama bundan önce yine drenajı sağlamak için içerisine şöyle büyük büyük çakıl taşları koyuyorum. Altından bir üç santim kadar yükseklikte olacak. Bu işlemden sonra şimdi aspirinlerimi karıştırıp toprağımı saksıya koyabilirim. Ve çiçeğimizi ektik. Geldik can suyunu vermeye. Öyle bildiğimiz sulardan vermiyoruz. Bu sefer yine farklı bir şey deneyeceğiz. Böyle büyük bir bardak var. Şimdi bunun içine yağmur suyu koyuyorum. Biz bu yağmur sularını yağmur yağdığında bir yol yaptık. Borularla topluyoruz. Ve ben de çiçeklerimi bu suyla suluyorum. Neden yağmur suyu? Çünkü yağmur suyunun içinde azot var ve azot bitkilerin başlıca besini. Azotun görevi nedir peki? Azot da bitkilerde yaprak ve gövde oluşumunu sağlıyor. Şimdi bardağın şu hizasına kadar yağmur suyu doldurdum. Bunun üzerine de süt koyuyorum. Evet, süt. <laughs> Garip ama gerçek. Ve bunu da gördüğünüz gibi şuraya kadar doldurdum. Umarım yerlere dökmeden dökebilirim şimdi. Çok fazla dolu. Şöyle çiçeği biraz yamultuyorum dökülmesin. Az döktüm.
İşte o.
Evet, bak içmese hemen şıkır şıkır çıkacaktı altına. Hem sizlere hem de bitkileriniz için çok faydalı olacağına inanıyorum. Umarım sizler de çok faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bu çalışma hoşunuza gittiyse bunu bana yorumlarda mutlaka belirtin. Sizler de isterseniz bu şekilde bitkilerle çalışmamıza devam edebiliriz. Ben çok isterim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve ben sizlerle yeni projeler paylaştıkça da anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki çalışmamızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.
Sayın seyirciler, on dokuz otuz ana haber bültenine hoş geldiniz. Bugün gündemden yeni düşmeyen olaylar olaylar. <laughs> Ya da kalsın mı? Ha?
Kalsın be ya, onlar senin şey malların.
Okey. Bunlar benim mallarım. <laughs> Anladım ama neyse ki bu mikrofonları almıyor. <laughs> Uzun zamandır sizlerin karşısına böyle masa arkasında çıkmamıştım. <laughs> Ve bence bunu yaşayan tüm canlıların da bilmesi gerekir.
Tüm canlıların bilmesi gerekir.
Ha, insanların.
Tüm insanların diyeceğim.
Yapamadım cümleyi. <laughs> Ne
Senin orada kaşığın yok mu?
var?
Nerede?
Şurada yukarıda. Bir iğrenç mi koktu ne? Bunları en son mu koysaydım, ellerim leş gibi oldu. Uf, çok pis koktu evet. Böyle bir değişik bir şey koktu.
Islak mendil verdim.
Yumurta gibi değil de başka bir şey gibi. Püf. Bir tepeleme yemek kaşığı da bir çay kaşığı, ne bu? Tatlı kaşığı. Bir tepeleme yemek kaşığı kahve.
Yemek kaşığı.
<laughs> Yemek kaşığı dedi yine diye. <laughs> Çok güzel koktu. Oh, aşure yaptım. <laughs>